Nasıl? Güzel değil mi? Beğendin mi?
Bilemiyorum. Yani zamanla üstünde böyle bazı iyileştirmeler yapabilirim diye düşünüyorum.
Karım benim. İstediğini yapsın. İstediğini.
Ferit, bak hemen acil bir iş planlaması yapmamız lazım. Bunun farkındasın değil mi? Biliyorsun. Net olmamız lazım her konuda. Ben de seninle böyle iş konusunda kavga etmek istemiyorum.
Seyran ya. Biz kavga edeceksek bırak iş yüzünden kavga edelim yani. Gerisinin bir önemi yok benim için.
Hayır, etmeyelim işte Ferit. Etmeyelim. Kavga etmek istemiyorum ben. Aile kurmak istiyorum.
Aile derken çekirdek olanından mı yani? Doğru mu anlıyorum?
En çekirdeğinden. Akşama kadar bir düşün bakalım. Benim de bu gece sana bazı sürprizlerim olabilir.
Nasıl yani? Hem gece hem sürpriz. Öyle mi? Seyran bak bana böyle şeyler diyorsun. Benim böyle kalbim bir yerinden çıkıyor, anladın mı? Şimdi başka bir şey çıkarsa üzülürüm bak.
Yok yok, hiç hiç üzüleceğim bir şey yok Ferit. Ama böyle çok büyük bir beklentiye de girme. Yani ben bugün alışveriş yaparken küçücük bir şeye beğendim üstümde. Çok beğeneceğini de düşünüyorum üstümde görürsen eğer.
Seyran ne diyorsun sen böyle ya?
Ya. Ya.
Of ya. Bugün bitmedi ya Seyran, bitmedi. Bir önce gece olsun.